Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir peyzaj mimarlığı konusuyla ilgili bir videoyla karşınızdayım tekrardan. Arkadaşlar bugünkü videomun konusu, eğer peyzaj mimarlığı okuyorsak, birinci sınıfsak uzaktan eğitimi nasıl olacak? Uygulama derslerimiz varsa bizim nasıl uzaktan eğitim yapabileceğiz ee, diye bir yorum gelmiş. Ona istinaden çekiyorum bu videoyu arkadaşlar. Öncelikle birinci sınıfta uzaktan eğitim de olsa, özgün öğretim de olsa zorlanacağınız bir şey yok. Çünkü tek bir tane çizim dersiniz olacak. Bu çizim dersinde teknik resim dersi. Araç gereç videosunda da çekmiştim zaten. Arkadaşlar hiç zorlanmıyorsunuz. Çok basit çizimler veriliyor. Zaten öncelikle size düz çizgi çizdiriliyor. <laughs> Merak etmeyin. Sadece çizime elinizin alışması sağlanıyor. Birkaç temel çizimle ilgili temel içerikler öğretiliyor. Çok fazla bir şey yok. Gayet rahat geçeceğiniz bir ders. Ödev şekli uzaktan eğitim olursa eğer zaten büyük ihtimalle sisteme yüklenecek ödevler. Sonra siz o ödevleri yapıp siz de sisteme yükleyeceksiniz. Bu şekilde olacak. Zorlanacağınız bir konu yok. Bunun haricinde zaten temel derslerimiz olan işte İngilizce, İnkılap, Türk Dili, Matematik gibi dersler alacaksınız arkadaşlar birinci sınıfta. Önemli olan bir botanik dersimiz var. İşte bitki dersi. Bir tek o var zaten. Onu da araç gereç videosunun sonuna eklemiştim. Bitki fizyolojisi kitabı bulunuyor. Bitki fizyolojisi kitabını temin edebilirsiniz. Botanik dersinde sizin çok işinize yarayabilir arkadaşlar. Zaten uzaktan eğitim şeklinde dahi olsa bir şekilde bitki bilmeniz gerekiyor. Bunu da farklı kaynaklardan temin edebilirsiniz. Ama en verimlisi bitki fizyolojisi kitabı arkadaşlar. İsterseniz onun linkini de atabilirim ya da fotoğrafını atabilirim. O şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar istiyorsanız. Başka peyzaj mimarlığa giriş dersimiz var. Peyzaj mimarlığa giriş dersinde de peyzaj mimarları ne iş yapar? Geçmişten günümüze peyzaj mimarları nasıl işler yapmıştır? İlk peyzaj mimarlığı nerede kurulmuştur? İlkokul nerededir? Gibi bilgiler öğreniyorsunuz. Temel bilgiler öğreniyorsunuz. Aslında bizim ne olacağımız, meslek olarak ne yapacağımızı tam olarak kavramamızı sağlıyorlar bu ders sayesinde. Arkadaşlar zaten bu dersi gördükten sonra daha çok sevmeye başlıyorsunuz peyzaj mimarlığı bölümünü. Bunun haricinde toprak dersi alacaksınız arkadaşlar. Toprak dersinde bizim üniversitemizde üç ayrı hoca giriyor toprak dersine. Çünkü üç ayrı bölüme ayrılıyor toprak dersi. İşte temelde olan, sulamayla ilgili olan kısım ve biyolojik olarak Yani toprağın biyolojisini anlatan üç ayrı bölüm var. üç ayrı hoca giriyor buna. Yani ağır bir ders mi? Biraz ağır olabilir çünkü ziraatçilerle birlikte gireceksiniz. Notları biraz fazla. Ama yapamayacağınız bir şey değil arkadaşlar. Yapabilirsiniz. Zaten e, ziraatteyseniz, eğer ziraatteyseniz toprakçılarla birlikte derslere girersiniz. Mimarlıktaysanız büyük ihtimalle ziraat fakültelerine gidip orada derslere katılacaksınız. Bunu ders programınızda yazar. Uzaktan eğitim şeklinde olmazsa eğer. Bunun haricinde e, bir tane seçmeli dersiniz olacak. Bizim üniversitemizde genel ekoloji ve bitki fizyolojisi dersleri vardı. Eğer Akdeniz Üniversitesi'ne gelecekseniz arkadaşlar bitki fizyolojisini seçmeyin. <laughs> Seçmeli ders olarak elinizi biraz çabuk tutun ve e, ekolojiyi seçin. Bitki fizyolojisini seçmeyin. Çünkü zorlanabilirsiniz. Biraz ağır bir ders bitki fizyolojisi. Ben almamıştım ama alan arkadaşlarım zor olduğunu söylemişti. Buradan da küçük bir tavsiye vereyim. Ekolojiyi seçin arkadaşlar. Öyle. Dersler bu kadar arkadaşlar. Yani bu dersleri göreceksiniz. Çok fazla bir şey görmeyeceksiniz. Başka bir sorunuz varsa, merak ettiğiniz bir şey varsa bana yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada çok yoğunum. O yüzden video çekemiyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince video çekmeye çalışıyorum. Burs konusuna gelecek olursak, uzaktan eğitim şeklinde olursa burslar devam edecek mi? Yani vakıf bursları en azından başvuru alacak mı? Ee, ya da başvuru alıp ödeme yapabilecek mi? Ondan çok emin değilim. Ama K Y K bursları ne zaman başlarsa o zaman sizi bilgilendiririm arkadaşlar. Merak etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.